Sevgili Terazi burçları, ay burcu terazi, yükselen burcu terazi olan dostlarım, sizi neler bekliyor? üç Haziran dokuz Haziran arasında bir cumadan bir cumaya. Bu arada hayırlı cumalar. Allah ibadetlerinizi kabul etsin. Mutlaka sabah saatlerinde, kuşluk saatlerinde bir tövbe namazı kılabilirsiniz. Ya da Cuma suresini okuyabilirsiniz. Cuma suresi evde bereket için, hastalıkların giderilmesi için, büyünün kalkması için birebirdir arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenü le yeblüvennekumullahu bi şeyin minesaydi tenaluhu eydiküm ve rimahukum li ya'lemallahu me yahafuhu bil gayb fe meniteda bade zalike felehu azabun elim. Ya eyyühellezine amenü la taktulus sayda ve entüm hurum ve men katellahu minküm müteammiden fe cezayü mislima katela minen neami yahlukümü bihi zeva adlim minküm hediyem baligal kabeti ev kefferatun taamü mesakine ev adlü zalike siyame li yezuka ve bale emri afa Allahu amma selef ve ma ade yentekimullahu min vallahi azizün züntiküm. Maide suresi Maide suresi doksan dört doksan beşinci ayeti okudum. Terazi burcu arkadaşlarım. Maide ne demekti? Gökten inen sofra anlamında geliyordu. Anlamı buydu. Hazreti Meryem'in hayatından söz ediyor. Hazreti İsa'nın hayatından söz ediyor. Bu hafta şifalanmaya ihtiyacınız var ve de bu hafta pek çok terazi burcu arkadaşımın şifalanmanın yanı sıra sevgili terazi burçları maddi bolluğa ihtiyacı var, dostluğa ihtiyaçları var, barışa ihtiyaçları var. Veya hava yoluyla seyahat etmeye ihtiyaçları var. Şimdi bazı korkularından kurtaracağını gösteriyor yıldızname. Korkulardan kurtulacaksın.
Aynı zamanda bir diyet yapabilirsin. Kilo aldıysan. Yemene içmene dikkat etmen konusunda uyarı geldi. Hayvani gıdalardan uzak durabilirsin. Belki peş peşe değerlerin oldu, kan değerlerin sıkıntı verdi. Senin ya da yakınlarından birinin bir sağlık problemi gözüktü. Bir maddi manevi kaybı gözüktü. Arkadaşlar, öncelikle sağlığınızı kaybetmeyin, gerisi bulunur. Bir genç kız olabilir, bir yeni yetişen çocuk, kız çocuğu olabilir. Onunla ilgili bazı sıkıntıların olabilir. Ona söz geçiremiyor olabilirsin. Buna da çok dikkat etmen gerekiyor. Belki sana uyum sağlamıyor, işe gitmiyor, meslek edinmek istemiyor, okula gitmek istemiyor. Böyle sıkıntılı süreçlerde var. Bunun üzerinde durmanızı rica ediyorum. Bir kız çocuğu problem çıkartabilir arkadaşlar. Özellikle kız çocuğu diyorum. Bir denge tutturmaya çalışıyorsun. Zamanı yetiştiremiyorsun bu ara sevgili dostum. Ve aynı zamanda bakınız, aynı zamanda istediğin şeylere sahip olmakta zorluk çekiyorsun. Etrafınızda çok hilebaz ve cambaz türü insan var. Cambazlık yapıyorlar. Sen de bir iniş, bir çıkış yaşamaktan moralmen çökmüşsün, madden manen çökmüş gösteriyorsun arkadaşım. Buna dikkat etmen gerekir. Bir olayın iç yüzünü araştırmak istiyorsun. Bir şeyleri yoluna koymak istiyorsun ama ne yapsan faydasız. Şu aralar ihtiyatı elden bırakma. Terazi burcu, iç sesine güven. Şu anda bulunduğun koltukta oturduğunu görüyorum. Bir işin olabilir, çalışıyorsundur, ev hanımı olabilirsin. Tamam, tahtında bahtında oturuyorsun ama küçük sevinçleri görmüyorsun. Çünkü büyük bir üzüntün sana var, isabet etmiş. Bir işin sırrını öğrenemiyorsun. Acaba bu söylenenler gerçek mi? Acaba doğru mu? Acaba yalan mı? Böyle bir kendi kendine bir korku enerjisini çekmişsin. Evliysen kocanla ilgili korku olabilir. Bekarsan partnerinle ilgili korku olabilir. Kalbin boş ise aniden meslekte ilerleme ya da maddi durumunu iyileştirme ile ilgili sorunların olabilir. Her ne ise bunlardan olanı, Tahtında oturacaksın. Ha, aniden bu hafta para girişi var. Ama az ama çok. Senin yüzünü güldürecek bir gelişme. Adeta uzaklardan önce haber gelecek. Sadık ve güvenilir bir dost. İnsan olmanın onuruyla sağlam bir insan sana gelip kaybettiğin parayı kazandırabilir, bir işi verebilir veya yani kendi kanından canından birisidir, yardım edebilir. Bunları al ve kabul et. Şimdi arkadaşlar, bazı duygusal ilişkilerde tıkanma yaşayabilirsin. Hayal dünyasında değil, mantık dünyasında gezmeni istiyorum. Yeni bir döngüye girmeni gerektiriyor bu durum. Ee, zamanı yetiştiriyorsun ama kendini düzene sokabilmek için biraz disipline etmen gerekecek. Yani önceleri yitirdiğin zamanı kısa sürede toplayacaksın. Bilgi mi e, öğrenmek istiyorsun? Daha çok bilgiye mi ihtiyacın var? Daha çok paraya mı ihtiyacın var? Bunların hepsini gerçekleştireceğini görüyorum Allah'ın izniyle. Ve bir yere toplantıya gidebilirsin. Balık burçlarından olsun, yengeç burçlarından olsun, koç burçlarından olsun ilişkilerini düzelteceğini görüyorum. Yüzünle ilgili bir değişim yapacaksın. Yani bir kaş yaptırma olabilir, hanımlara söylüyorum. Ya da ne bileyim yüzünde hafif bir dolgu tarzı bir şey yapabilir ama çok da güzelleşeceksin. Yüz ve saç bölgesinde değişim olacak arkadaşlar. Bakım veya işte herhangi bir durum olabilir, bakım olabilir ya da bir ameliyat gibi basit bir şey olabilir. Zalimlerden korunduğunu görüyorum. Geçmişini affedeceksin. Allah sana kötülük yapanlardan intikam alacak, bunu bilmen lazım. Bu hafta bunu göreceksin. Bu hafta intikam haftası. Rabbim sana kötülük yapanlara eza verecek, ceza verecek. Gör bak. Ve bir işin aslını öğrenmek istiyorsun. Örneğin işe girebilecek miyim? Bu kadın benim için hayırlı mı? Bu erkek benim için hayırlı mı? Bir şey öğrenmek istiyorsun. O yüzden sana üçlü bir vefk vereceğim arkadaşım. Ve şu vefki yaptığında bakınız, şu vefki yaptığında istiyorsan yap. Eline çiziyorsun arkadaşım. Şu şekilde bak. Eline çiziyorsun. Üçlü vefk yapıyorsun.
Sağdan sola doğru, yukarıdan aşağı doğru. Evet, şu şekilde sağdan sola doğru birinci satır, ikinci satır, üçüncü satır olarak yazıyorsun. Ve üzerine anne adını, kendi adını yazıyorsun. Diyorsun ki Allah'ım bu işin aslını öğrenmek için istiyorum. Rüyamda bana bunu göster. Üzerine de yetmiş bir kere Ya Hadi okuyorsun. Yatıyorsun arkadaşım. Burada çekebilmen için, kolaylıkla çekebilmen için gösteriyorum. Üçlü vefki. Her günde, bu hafta boyunca her gün dört yüz kere Ya Hadi zikrini çekeceksin Allah'ın izniyle. Anlamı nedir arkadaşlar? İstediği kulunu makbul olduğu seviyeye getiren, istikamet veren zat demektir arkadaşlar. Ee, Allah yürü ya kulum demesi için, sevdiğin insanla bir araya gelmek için ve de hayırlara vesile olması için bunları çekebilirsin. Her gün dört yüz tane Ya Hadi zikrini. Bana ulaşmak isterseniz arkadaşlar sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altı Astro Canan ben. Seviyorum sizi. Hoşça kalın, dostça kalın.